Bilmiyor musun? Ha buradan böyle.
Beyaz gevşedi.
Abi kuyruğunu aldığı zaman gevşiyorlar zaten.
Kuyruğunu aldık gevşedi. Bir de kızdı.
Kuyruğunu niye aldın? Niye aldın kuyruğunu?
Serten niye? Kaybet, kaybet, kaybettik geldi, zor geldi.
Ya işte size diyorum kalabalık uçurun. Kuşu bir
Omuzları
Ya yüksek,
omuzlarını bir
yapma tabi.
yüksek, yüksek uçuyordu değil mi Kımıl?
yaptırttır.
Yüksek uçuyordu. Serte giriverdi hemen.
Girsin, gelsin kuyruğu.
Şimdi de kızdı da assak mı ne yapsak uçuralım mı?
Yok abi dişi mi erkek?
İşi iş.
Ya bırak ya dişi kuş işe batırır abi.
İyi kızmış ya.
Kızgınlığını uçuracak. Kızsın.
Hacı ayrı koyacaksın, ayrı ayrı.
Ayrı koyacaksın uçuracak. Bir tane erkeğin sesini duysun. Takip mesela. Kuyruklarını baksana zaten azaldı. Şunu
Ama uçuşları iyi güzel hayvan.
abi uçuracak. Yok. İki tane daha çıkış.
Abi o hazır hazır. Onu uçurur işte.
Onu demiyorum şu içeride bir var ya.
Ha. Kaybedersin.
Burada kaybolmaz.
Ben kuş mu kaybederim be?
Burada kaybolmaz, burada kaybolmaz.
Ben gımbıl mıyım ya?
He.
Kuşu tezi. Ha yavruyken tezi diyor.
İyi mi bak?
Kuş kayboldu diyor.
İyi mi? Yüksek uçuyor hayvan da gider.
İyi mi?
Gol.
Neden? Kımılın kuşlar geldi. Hacının kuşları geldi. Yedi sene beyaz gitti geldi.
Çok kaybettim ya zaten.
Bir de dumanlı kildi kaybetti. Ben kaldırdım bak. Bunun kardeşini ben kaldırdım. Ben orada dururken kalktı.
İyi mi Hacı abi?
Geldi. Bunun surat bir karış. Kızdı yani biliyor musun? Kızdı kuş geldi.
Aşağıya yolladım be.
Geri geldi.
Uçuyorlar.
Nihat.
Niye?
O çıktı geri geldi. Bu da şimdi öbür kardeşim var ya, bu alıştı diyor. Öbür kardeşim ben de kalkar dedim biliyor musun? Buna dedim ki koy bir yere gidiyordu. Dedi ki ya dedim.
Ramazan Aktaş.
İlhan bir de bizi çek İlhan.
Çekeceğim abi, çekeceğim. Aleykümselam, aleykümselam. Ramazan hoş geldin.
Yukarıya çık.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kuşları çıkardım. Salmaların kapağını açtım çıksın. Ya sen dumanlı. Hacamcam burada yattılar baba yumurtalar. Dişi dişi.
Ama yok ya.
Bir saat. Ya kafayı koparacak ya. Öyle bir aksi kuş ya. On tane salma var gidiyor her salmayı karıştırıyor.
Onu ayrı at ya.
Ya altında uçuyor ya.
Selamun aleyküm İzmit Hoca.
Her elimi uzatıyorum bana bana.
Aleykümselam, aleykümselam Can. Kocaeli'ye selam olsun kardeşim, hoş geldin.
Alışmamış mı daha?
Ya abi yok abi girmiş yumurtaları kırmış.
Var ya öyle bazı manyak çıkıyor ha.
Ha bu benim de bu var ya.
Onu ayrı bir kümes atacağız abi. Öyle var ya.
Feyzo aleykümselam kardeşim.
Sen onu ayrı atacaksın. Daha ayrı bak.
Aleykümselam başkan burada, birazdan başkan konuşacak zaten.
Kendi kuşlar ama. Diyorsa bak abi.
Böyle bu kuşları çekelim dedik.
Böyle bir...
İlhan'ın şu duman ikililer uçuruyor ya.
He?
O babanın bebeleri.
Ne yapayım o kuşların yumurtasını biliyorsun abi.
Şöyle dişileri bir çıkarttık ya Yasin diye de.
Bir tane de yalancı yumurta koydum. İki üç Ya.
Biraz nerede?
Aleykümselam Emrah. Aleykümselam, sağ olasın kardeşim. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar tekrardan.
Abi tabii.
Eyvallah Can, sağ olasın kardeşim benim, sağ olasın.
Benim okulu bir var.
Seni de öldürdün değil mi?
Öyle kanat vurma Yok ya. Kolumu kıracak ya. Lan şerefsiz diyorum.
Aynen tavuk.
Ama nasıl vuruyor kanadını?
Ya. Dövüş eden horoz gibi aynı. Evet.
Bak lan size kümeste var böyle ya.
Var var.
Başkanın da misafirler var. Şöyle onları da bir çevireyim şöyle.
Bu da ne, ne?
Eyvallah Emrah. Sağ olasın kardeşim. Sağ ol.
Kuşun genetiğinde oluyor, genetiğinde.
Şöyle.
Orayı benimsiyor, benden başkası olmaz.
Abi tamam yuvayı benimsiyor de. Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Arkadaşlar başkan burada. Selamlar var abi sana arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar. Aleyküm selam. Hacı abim gibi gelmiş sohbet ediyoruz.
Kımbıldayım burada. Efsane.
<laughs> Anla diyor.
Efsane. Her yıl kupa bunda arkadaşlar. Her yıl.
Bırak da bu sene de ben alayım.
<laughs>
Bırak ben alayım bu sene.
Her sene bunda yani. Hacı abi. Meşhur Hacı abi iyi adamdır.
Hacı gelene kadar
Büyüğümdür. Mustafa abi zaten tanırsın. Ano Mustafa. <laughs>
Alo.
Ana o diyor ya. <laughs>
Öyle işte başkanın yanındayız. Mehmetcan Kaya. Aleykümselam. Aleykümselam. Eyvallah sağ olasın.
ben o aldığım şey bulursa kuşun içinden oldu.
Alo. Alo.
Bak bu kuşlar.
Abi gidin oğlum ya, Allah Allah. Şimdi şöyle kuşları da bir çekelim arkadaşlar şöyle.
Bayılıyor ya bu adam kuşlarına ya valla.
Ömrümü yedi ömrümü.
Bir de o var ya bana.
Bunlar yine büyük erkekler arkadaşlar. Damızlıklar. Bunlar da yine öyle. Eşe attıklarımız. Sonra şöyle bir damızlığı gezdireyim size şöyle yavaş yavaş. Haftaya mezatımız var arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Haftaya cumartesi.
Manyak var ya Burhan abi.
Bunlar yavrular. Bu sene uçacak yavrular arkadaşlar. Bakın şöyle. Komple yavru.
Başımızın tacısı.
Başkan yapmayak diyor da ben yapacağım arkadaşlar. Çıkartacağım. Yavrulardan, mavrulardan, ekelerden yapacağız. Haftaya cumartesi mezattayız inşallah. Bunlar uçacak yavrular. Sonra şöyle
Ha geçen dedi. Hmm, iyidir ya. Mustafa abi o. Şey Erzurum mu?
işte evet. Arkadaşlar damızlıklar, orijinaller, kara gözler bunlar işte.
Kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim. Emrah. Şimdi biz öyle şey değiliz yani, dur, para göz insanlar değiliz ya. Biz herkese kuş sahiplendirdik geçen mezatta. Herkese sahiplendirdik. İnşallah yine sahiplendireceğiz. Bunlar damızlıklar. Yani olur damızlık almasın da yavru alırsın kardeşim. Anladın mı? Yavrulardan da çıkartacağız. Canın sağ olsun yani. <laughs> Aleykümselam, aleykümselam. Kadir Başkan burada yok, dışarıda. İlhan ben. Selamını ileteceğim kardeşim inşallah. Feyzo aynen öyle ya. Günlük üç sefer temizlenir buralar kardeşim. üç sefer. Burada damızlıklar arkadaşlar. Şimdi öbür damızlıkları göstereyim size. Diğer damızlıkları da göstereyim size. Bir dakika durun bakalım şöyle.
İler, ilerlerde yok mu böyle abi lan? Tarla, arsa yok mu buralarda ilerlerde? Bura, ilerlerde diyorum böyle köylerde yok mu böyle?
Arkadaşlar burada diğer damızlık. Şöyle.
Boz dumanlı mı yanardılar mı?
Eşe meşe atmıyordu. Zorla attırdım ya. Vallahi atmıyordu eşe kuşları.
Yanardılar öyle değil mi?
Kuşları atmıyordu da. Dedi ki abi insanlara söz verdik yani. Sahiplendireceğiz. O yüzden attırdım yani. Zorla attı vallahi billahi. Yoksa eşe meşe atmıyordu kuşları.
O ilerlerde yok mu diyorum böyle tarla?
Arkadaşlar haftaya cumartesi.
Bakalım.
Yani haftaya cumartesi mezattayız Allah'ın izniyle. Herkese böyle harbi sahiplendireceğiz. Herkese yani. Arkasında bir de adam kuşların arkasında.
Paçası beyaz da verir benim Arap.
Allah Allah.
Tabii canım.
Ha bak şeyin gel hemen. Neydi o Arap besliyor süre?
Bunlar da şimdi dışarı çıktılar da. Buralar da yine yavru dolu arkadaşlar bakın.
Dedelere bak, öldü.
Bunlar da bu taraftaki damızlıklar arkadaşlar bakın.
Ha öteni mi diyor?
Bak bak erkeğe görüyor musun? O on yedi on sekiz yaşına girdi abi. Dişi de on dört on beş yaşında var. Bunların kızı öldü işte.
Kesti mi yavruları? Yavruları kesti mi?
Kuşların komple dedesi arkadaşlar.
Hamile.
Boz dumanlı kirli erkek. Şu erkek on sekiz yaşında falan var herhalde yani. Şu.
Aynı bacının kardeşi var da aynı yavruyu verecek. O var ya.
Hayır sen onlar var kes abi.
on sekiz yaşında falan yani.
Değil mi abi? Ne olur ne olmaz. Aynen öyle yani.
Şu dişi de o, o kadar vardır yani bu dişte.
Yani ha desen ki yuvam yok, kümesim yok desen tamam amenna ama dolup da Yani.
Tek kanat yok.
Kümes çok da abi.
Arkadaşlar bu hafta değil. Bakın şöyle söyleyeyim. Cumartesi değil, öbür cumartesi Allah'ın izniyle görüşürüz inşallah.
Yarın dediği gibi Allah korusun yarın kaldığı
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
ya bu altı gitse kurtaramadığı zaman gitti bak, anladın mı?
Şöyle başkanı tekrar bir çevireyim. Bir selam ver size.
Daha altına.
Abi arkadaşların selam var. Kapatacağız.
Aleykümselam.
Kapatacağız. Bir şey diyor mu abi?
Yok, herkes kendine iyi baksın, Allah'a emanet olsunlar. Yapacaksın ne hafta?
Arkadaşlar duydunuz. He hafta yapalım abi. Haftaya arkadaşlar, haftaya mezatımız var inşallah. Hepinizi bekliyoruz. Kemal abi bir şey diyor mu?
Hepiniz sağlıklı olun.
Hacı abi. Mustafa abi. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Haftaya inşallah cumartesi günü görüşürüz. Kendinize iyi bakın.